Bismillahirrahmanirrahim ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, bazı kişiler malum olan şahıs, bana iftira eden şahıs arkasına gidiyorlar. Ve bilerek veya bilmeyerek sözüne tamamen papağan gibi tekrar ediyorlar. Ve sadece benim şahsıma küfretmiyorlar. Bu sefer tam benim intisap ettiğim sülalemi, ailemi hakaret etmeye başladılar. Yani seyitliğime hakaret etmeye başladılar. Ben size şunu söylüyorum. Soylara laf atmak büyük günahlarından birisidir. Siz belki bu büyük günahı, hadisi duymamışsınız. Şimdi duyun. Belki eski zamanda hakkımı helal ettim. Ama bugünden itibaren asla helal etmiyorum. Ve hakkıma haram olsun. Kim soyumu hakaret eder, laf atar. Yarın kıyamet günü iki elim yakasında tutacağım. Ben kimseye hakaret etmedim. Sadece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine atfedilen yalanlar, iftiralar, uydurma hadislere deşifre ediyorum. Bunu yaptığım için mi karşılık bunu bana gelecek acaba? Ya ilminiz var ise bana reddiye yapın, ilmi reddiye yapın. Kaçmayın. Delil size veriyorum. Şu kadar bir reddiye yazdılar talebeler size. Sesiniz bile yok. Soyuma hakaret etmek, avam kardeşlerimize vazgeçin. Çünkü büyük bir günah işlersiniz. Ben bugün size bazı şeyler vakıf ettireceğim. Bir, ben şahsen ismim Seyit Muhammed. Bakın, bu rahmetli babamın kimliğidir. Resmi kimliğidir. bin dokuz yüz elli iki çıkan bir kimliktir. Resmi bir kimlik. Bakın ne yazıyor burada? Zennun el-Hüseyni. Rahmetli babam el-Hüseyni. Dedem ise bakın Seyyid Ali, Seyyid Sevadi. Biz memleketimizde seyit olduğumuz belli bir aileyiz. Ayrıca müntesip olduğumuz Hadidi Seyitler kabilesi tüm şeyhler rahmetli babamın soy ağacın uzmanı olduğu için sen bizim soy ağacımızın eminisin, görevlisin diye bir beyannameye vermişler. Seyit olmasaydık niye bu kadar mühürler, imzalar veriliyor bize?
Hasbunallah. Ben bunları size göstermek zorunda değilim. Ama büyük günah işlemeyin diye size gösteriyorum. Ayrıca bakın, bin üç yüz yirmi iki Osmanlı'dan çıkan bir faraman, vergi vermiyoruz. Artık vergi niye vermiyoruz? Gidin araştırın. Hakaret değil. Osmanlı sultanlar Ehli Beyt'e tekrim ediyorlar, ikram ediyorlar. Hakaret değil. Soyunuza dönün. Ayrıca bin üç yüz otuz iki bir faraman, babamın öz dedesi için verilen bir faraman. Ben beşinci Muhammed Reşat Büyük Osmanlı Devleti söylendi ki bizim bu faraman olduğu Seyyid Osman olduğu Seyyid Süleyman, bir köy bize veriliyor burada. Zaten ekranda görüyorsunuz. Ayrıca bin iki yüz doksan iki resmi bir yazı. Bağdat beyannamesi. Görüyorsunuz ekranda, gerek yok. Bakın. Bu hep Osmanlıca bir evraklar bunlar. Cebimden çıkartmadım ben. Bakın ne yazılıyor. Enbiya ve Evliya-i İzam Hazretleri. Orada Irak'taki evliyalar, enbiyalar türbeleri, makamları açıklayan bir beyanname ne diyor? Bakın Ramadi kasabasında, Cizre cihetinde Ramadi mesa bir saat mesafe Hazreti İmam Musa el-Kazım Efendimizin evladında Şeyh Muhammed Hadid. Biz bir müfteri ile soyumuza inkar edecek bir halimiz yok. Müfteri sözü altına kalacak bir halimiz yok. Soyumuz güneş gibi açıktır. Bir miras dağıtma Musul Kadısı Abdüllatif el-Haşimi dedelerimize mirasına dağıttılar zaman tek isimlerine yazmıyorlar. Seyyid filan Seyyid filan yazılıyor. bin yüz seksen dokuz Hicri. Ayrıca bin yüz elli dokuz yazılan bir soy ağacı. Seyyid Muhammed Vava Accanül Hadid kinayeten acını bu demir yoğuran Accanül Hadid'in zikreden bir soy ağacı. bin yüz elli dokuz. Ayrıca bakın bin yüz elli tarihinde bir soy ağaç ve dedemizin apaçık ismi vardır. Nureddin Nezil Hadise ve Definehel Mulakkab bil Hadidi.
Konuşan kişi beşinci dedesini biliyor mu acaba? Ayrıca bin yüz elli dedelerimizin tüm soy ağaçları tespit eden bir belge. Ayrıca bin üç Hicri dedemizin vakfettiği medrese ve mescit belgesi. Ayrıca dokuz yüz altmış bir mahtut bir kitap. Yine dedemiz apaçık bir şekil zikrediyor. Şimdi gelin bakalım Osmanlı Nikabetül Eşraf, Nakibül Eşraf defterleri bu dokuz yüz seksen dört Hicri yılında. Görüyor musunuz? Dedemin tamamen ismi yazılır. Seyyid Hüseyin, Seyyid Ali, Seyyid Hüseyin, Seyyid Salih Muhammed el-Hadid el-Iraki. Bu Nikabetül Eşraf defterlerinden. Bu ikinci sicil, üçüncü sicil dokuz yüz seksen beş yine aynı şekilde diyor. Ve siyadetuhuma ma'rufa ve meşhura beynen nas. İnsanlar arasında çok meşhur bir seyitlerdir. El-Iraki Seyyid Salih el-Hadidi. Ayrı bir Nikabetül Eşraf defterinden dördüncü dokuz yüz seksen altı yine bakın Seyyid Muhammed, Seyyid Ali, Seyyid Hüseyin, Seyyid Salih el-Hadidi el-Iraki. Beşinci defter Nikabetül Eşraf dokuz yüz doksan üç yine aynı şekilde bize zikrediyor. Altıncı Nikabetül Eşraf defterinden yine bize zikrediyor. Seyyid Muhammed, Seyyid Ali, Seyyid Hüseyin, Seyyid Salih el-Hadidi el-Iraki el-Hüseyni el-Musilli. Hadi bakalım. İnsan evi camdayken insanlara taşlamasın. Çünkü ufacık bir taş başına yıkılır. Yedinci Nikabetül Eşraf defteri yine bize zikrediyor. Ve çok değerli çalışmalar var. Ve Nikabetül Eşraf defterleri az önce size gösterdim. Profesör Doktor İbrahim Yılmaz Çelik ve Seyyid Hüseyin Zerraki tercüme yapmışlar. Türk kitabı. Tercüme yapmışlar ve yine az önce zikrettiğim zikirlerimiz, isimlerimiz tercüme edildi. Ayrıca sekiz yüz seksen beş vefat eden İmam Muhammed Siraceddin Mahzumi kitabında yine bize zikrediyor. Ve dedelerimize zikrediyor. Ta Acan el Hadis'ten götürdü.
Bak ne diyor? Bunlar hadise şehrinde oturuyorlar. Çok bereketli bir zattır. Ehli Beyt'tir. Şimdi Allah şahit, gösteriş için değil. Ben çok rahatsızım. Ben size bunlara gösterdim var ya, çok rahatsızım. Çünkü ben on üç seneden beri Türkiye'deyim. Hiç kimseye bunu göstermemişim. Ama ne olur büyük bir günah işlersiniz. Bugünden sonra kim soyumuzu hakaret eder, laf eder, hakkıma haram olsun. Kıyamet günü iki elim yakalınızda tutarım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna ve Allah'ın huzurunda mahkemize kurarız. Bu mufteri size aldatmasın. Böyle bir büyük günah sevk etmesin. Zaten görüyorsunuz kırk sene hizmetine, değerine kaybetti. Neden? Ehli Beyt'e laf atmak kolay mıdır? Kolay mıdır? Allah şahit, sizin için bu videoyu yaptım. Mevlam Tebareke ve Teala hem bizi hem size hiç kimse ırzına, soyuna, şahsına hakaret etmeye bize muhafaza eylesin. Çünkü mümin asla küfretmez, sövmez. Ancak mümin güzel bir şekil gerekirse nasihat verir. Ben de bu video nasihat mahiyetiyle yaptım. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.